Merhaba sevgili teraziler. Yaşamınızdaki sorumluluklar ve ailenizdeki kişilerin beklentileri üzerinizde bir yük haline gelebilir ve bugün sizi biraz bunaltabilir. Bazı kişilerin değişmeyeceğini ve onları öyle kabul etmek gerektiğini unutmayın. Ancak kendi tutumunuz ve davranışlarınızı değiştirebilirsiniz. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay üç otuz yedide Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta ilerleyecek. Güne gergin ve huzursuz duygularla başlayabiliriz. Özel ilişkilerimiz ve ailemizle ilgili konularda daha hassas olmamız mümkün. Gün içerisinde karşımıza çıkabilecek ani durumlar planlarımızı etkileyebilir. Ay boşlukta olacağı için herhangi bir konuda karar almak, girişimde bulunmak için acele etmemeliyiz. Günlük rutin işlerle ilgilenmek, şartları fazla zorlamamak daha doğru olabilir. Yengeç burcunda ilerleyen Venüs, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak. Hırslı ve tutkulu beklentiler ilişkilerimizi zorlayabilir. Aşırı sahiplenici, şüpheci ve kıskanç davranışlara karşı temkinli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz